Ünlü oyuncu Aslı Enver, hem anne olmanın hem de mutlu bir evliliğin keyfini sürerken, hayatının en özel dönemlerinden birini yaşıyor. İş insanı Berkin Gökbudak ile evliliğini kızları ile ile taçlandıran Enver, doğal güzelliği ve anneliğin kattığı huzurla dikkat çekiyor. Anne olduktan sonra yaşamına farklı bir anlam katan Aslı Enver, kızı Elay'ın varlığıyla tamamlandığını dile getiriyor. Mutlu bir aile hayatı sürdüren oyuncu, ebeveynlik yolculuğunu eşiyle birlikte paylaşmanın keyfini çıkarıyor. Hayatındaki bu denge, hem fiziksel güzelliğine hem de iç huzuruna yansıyor. Geçtiğimiz günlerde Aslı Enver ve Berkin Gökbudak, evliliklerinin yıl dönümünü kutladı. Çiftin sosyal medya üzerinden paylaştığı romantik fotoğraflar, kısa sürede takipçilerinden beğeni ve övgü dolu yorumlar aldı. Bu paylaşımlar, çiftin uyumlu ve sevgi dolu ilişkisini gözler önüne seriyor. Sosyal hayatına da aktif şekilde devam eden Enver, kısa bir süre önce ünlü sanatçı Refik Anadol'un özel sergi davetine katıldı. Etkinlikteki zarafeti ve şıklığıyla dikkatleri üzerine çeken oyuncu, hem sosyal medyada hem de davet esnasında büyük beğeni topladı. Annelik, oyuncunun kariyerindeki zarafeti ve duruşunu daha da ön plana çıkarıyor. Doğallığı ve samimiyetiyle tanınan Aslı Enver, kızı Elay'ın doğumundan sonra hayatında yeni bir denge kurdu. Annelik, ona farklı bir ışık ve mutluluk katarken, sosyal medyadaki doğal paylaşımları hayranlarını etkiliyor. Takipçileri, hem güzel bir anne hem de başarılı bir oyuncu olarak Enver'e hayran kalmaya devam ediyor. Aslı Enver'in bu dönemi, sadece aile yaşantısındaki mutluluğu değil, aynı zamanda kişisel ve profesyonel yaşamındaki başarıları da yansıtıyor. Oyuncunun içtenliği, güzelliği ve hayatındaki bu pozitif enerji, hayran kitlesini daha da büyütüyor. Annelik ve aşk, ünlü oyuncunun hayatına adeta sihirli bir dokunuş katmış durumda.